Merhaba müstakbel hekimler. Şimdi özellikle birinci sınıflar için olmak üzere bir, iki, üçte, dörde geçmediğim için bilemiyorum. Ama muhtemelen öğrenmenin her aşamasında önemli olan ve size çok yardımcı olacak, bana çok yardımcı olan, ayrıca öğrenme sürecinizi anlamlandıran bir öğrenme şeklinden bahsedeceğim. Ee, bu aslında, e, çok basit bir, e, aşaması öğrenmenin. Ama ben özellikle tıpta, e, bizim dilimizden farklı anlam veremediğimiz çoğu Latince ve bazılarını İngilizce biliyorsak da çıkarabileceğimiz kelimelerden oluşan hastalıklar ve terimler var. Bu terimleri elbette, e, atıyorum kendi kafalarına göre bir kemiği neye benzetmişlerse, bir hastalığı ve bir hücreyi neye benzetmişlerse, bir oluşumu neye benzetmişlerse, bazen karnabahar görünümü, bazen taşlı yüzük görünümü, bazen, e, işte başka kendileri ondan nasıl bir çağrışım alıyorlarsa onun ismini koymuşlar. Şuna benzeyen, buna benzeyen demişler. Elbette bu onlar için kolay bir çağrışım yapmak, gördükleri zaman hatırlamak adına gayet uygun bir yöntem ama bizim dilimiz olmadığı için, e, anlamsız kelimelerden oluşan bir takım ezberler gibi görünüyor. Fakat hiç de öyle olmak zorunda değil. Bugün kelimeleri öğrenerek, köklerini bilerek yolumuza devam etmenin işimizi ne kadar kolaylaştıracağıyla ilgili birkaç örnek göstermek istiyorum. Ve birazcık bu konuda ufkunuzu genişletmek istiyorum. Çünkü ben bu şekilde ilerledim ve bana çok yardımcı oldu. Şu an üçüncü sınıftayım. Bir şeylerin temelini attığın zaman ilerlemen çok daha rahatlıyor, çok daha kolay oluyor. Peki bu nasıl olacak? Neden bahsediyorum? Önümde, e, en son çalıştığım slide var. Şu an üçüncü sınıftayım ve finale çalışıyorum. E, pandemideyiz, online sınav olacağız ve evde çalışıyorum. E, kendi çalıştığım esnada, e, hastalıklar hakkında ilişki kurmaya çalışırken hangi hastalığın hangisi olduğunu, e, isimlerine dikkat etmeye başladım. Zaten hep böyle yaparım eğer ezberleme değil de öğrenme yapıyorsam. İsimlerine dikkat ettiğiniz anda zaten hastalık ortaya çıkıyor. Peki bu nasıl oluyor?
Hemen başlayalım bu işin nasıl ilerlediğiyle ilgili. Öncelikle bir tıp terimleri sözlüğü edinebilirsiniz ama şu anda bizim çağımızda internete bu kadar kolay erişimin, bilgilere bu kadar kolay erişimin olduğu bir çağda ben tıp terimleri kitabına ya da sözlüğüne gerek duymuyorum. Çünkü internete bu nedir, şu nedir yazdığınız anda zaten istediğiniz kadar bilgi çıkıyor. Elbette ki interneti sizi caydırmayacak şekilde kullanırsanız, yani internet açık olacak, elinizde telefon olacak çalışırken ama dikkatinizi dağıtacak bildirimlerin gelmemesi adına rahatsız etme modunu açabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi burada kemiğin kalıtsal hastalıklarını anlatan bir slide var önümde. Patoloji dersi. İlk önce kemiğin hücrelerinden ve genel yapısından, inorganik, organik bileşenlerden oluşundan falan bahsetmiş. İşte tam bu esnada burada benim önceden edindiğim bilgiler var. Mesela kemiğin organik bileşeni kemik hücrelerinden oluşuyor. Kemik hücreleri de neler? Osteoblastlar, osteositler, osteoklastlar. Şimdi hiç bilmeyen birisi için bu sözcükler de yeterince karmaşık zaten. Anlamı belli olmayan, birbirine benzeyen üç tane sözcük var burada. Osteoblast, osteosit ve osteoklast. Birazcık e, bu işe hakim olduktan sonra, e, internette yazıp sözcükleri araştırmaya başladıktan sonra matematiğini çözüyorsunuz. Mesela ben burada sözcüğü ayırdım. Osteoblast aslında iki ayrı e, kökün ya da yapının birleşmesiyle oluşuyor ve bize ne olduğunu bulmaca gibi kendisi ortaya çıkarıyor. Osteo kemik demek. Osteo ile başlayan her şey kemikle ilgilidir zaten. Osteo'nun anlamını öğrendiğiniz zaman o sizde kalıyor. Daha sonra blast da olgunlaşmamış demek. Osteoblast olgunlaşmamış kemik anlamına geliyor veya olgunlaşmamış kemik hücresi anlamına geliyor. Peki ben bunu osteo ve blast şeklinde ayırmam gerektiğini nereden biliyorum? Kelimelerin böyle birleşe birleşe e, belli yeni yapılar oluştuğunu şu şekilde fark ettim. Mesela osteoblast da olgunlaşmamış kemik hücresi demek. Kondroblast da olgunlaşmamış E, kıkırdak hücresi demek. Bunu gördüğünüz zaman tabi buna dikkat ederek gitmeniz gerekiyor bunu görmeniz için. O zaman buradaki blast aynı kelime, aynı söyleniş tarzı var. E bir tanesi olgunlaşmamış kemik, bir tanesi olgunlaşmamış kıkırdak. O zaman blast olgunlaşmamış demek olabilir diye düşünüyorsunuz ve internete yazıyorsunuz. Blast ne demek? Ki yazmanıza gerek bile yok. Eğer osteoblast, kondroblast, miyoblast, fibroblast bunların hepsi bir olgunlaşmamış eki alıyorsa Türkçe'ye meal ederken e tamam, blast geldiği zaman bu olgunlaşmamış demek oluyormuş demek ki. Bir de osteosit vardı. Osteosit. E, sitin kendi başına e, anlamını internetten bulamadım. Belki tıp terimleri sözlüğünde sadece o, o konuda özelleşmiş bir sözlük olduğu için bu tarz son eklerin anlamlarını da veriyor olabilir. Bilmiyorum. Ee, benim birinci sınıftayken göz attığım bir anatomi kitabında, anatomide de çok fazla bu şekilde terim olduğu için e, vücuttaki kemiklerin, e, kasların, ligamentlerin vesaire hepsinin her noktasına bu yolları kullanarak ve Latinceyi ve Latince'nin kurallarını kullanarak belirli isimler koydukları için anatomi kitabının başında ilk önce bir Latince eğitimi ile başlamışlardı. Ben birazcık incelemiştim. Aslında bu e, temel bende oradan da oturmuş olabilir. Çünkü arkadaşlarım kelime ezberlerken ben orada Latinceyi çözmeye çalışıyordum. O zamanlar kendimi sonradan salak gibi hissetmiştim. Çünkü çok geç kalmıştım. Ee, asıl çalışmam gereken şeylere çalışmak için. Ama gel gelelim bu bende bir temel oluşturmuş. Belli şeyleri çözmeme sağlıyor. Ee, daha çabuk bulmacayı e, bulmamı sağlıyor. Ve diğer bütün e, tıp içindeki terimlere, hastalıklara bakışımı kolaylaştırıyor. Üç aşağı beş yukarı ismini gördüğüm zaman onun ne anlattığıyla ilgili bir fikir edinebiliyorum. Ee, işte buradaki sit de tek başına muhtemelen bir anlamı olmayan ama kelimelerin sonuna gelince olgunlaşmış anlamı veren bir ektir diye düşünüyorum. Çünkü osteosit deyince olgunlaşmış kemik hücresi, kondrosit deyince olgunlaşmış kıkırdak hücresi, miyosit deyince olgunlaşmış kas hücresi gibi ilerlediğine göre osteosit de olgunlaşmış bir şeyleri anlatıyor bize.
Bu e, aslında size e, vermem gereken mesajın çoğunu veriyor ama şimdi birkaç örnekle de mesela hastalıkta bunu nasıl çıkarıyorum? Bunu da göstermek istiyorum. Genel olarak öğrenme aşamanızı bu şekilde ilerletirseniz evet başta çok yavaş ilerliyor gibi gelebilir size. Çünkü slaytta durup durup bunun anlamı ne, bunun anlamı ne, bunun anlamı ne diye bakmak biraz belki de slaytı, e, slaytın üzerinde vakit harcamanızı, e, bir sayfa üzerinde çok fazla durmanızı gerektirebilir. E, ama sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu ikinci aşamada, yani bir üst seviyeye geçtiğiniz zaman sizde tam tersi bir etki yapacak. Yani o e, emeğinizin ürününü yiyeceksiniz, meyvesini yiyeceksiniz. E, çarpı iki hıza geçeceksiniz. Yani diğerlerinden çarpı iki hıza geçeceksiniz. Önceki sizden de çarpı dört hıza geçeceksiniz. E, aynı zamanda hastalıklar ve hastalığın ne olduğuyla ilgili oturup saatlerce ezber yapmak yerine zaten sizin beyninizde onun bağlantısı kurulmuş olacak. Çünkü o kelimenin anlamını biliyorsunuz. Mesela ben size şeker hastalığı desem bunun şekerle ilgili bir hastalık olduğunu, kanda şekerin normalden yüksek seviyede olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Ama e, diyabet desem hiç bilmeyen biri için bu hiçbir şey ifade etmez. Aynı bunun gibi bildiğiniz bir sözcük üzerinden bilmediğinize gitmek beyninizde çok daha kolay. Zaten önceden var olan bağlantıları kullanarak gitmek öğrenmeyi çok çok daha hızlandırır. Ee, zaten öğrenmenin bilimsel olarak bir kuralı ezberlemenin daha önce bildiğiniz şeylerle ilgili ilişkilendirerek gitmek o şeyi daha kalıcı hale getirir ve çalışma sürecinizi hızlandıracak. Ama dediğim gibi başta birazcık üzerinde oyalanmanız gerekiyor. Bu nereden geliyor acaba diye. Acaba diye sürekli sormalısınız. Aslında yeni bir dili okumayı öğrenmek gibi bir şey. Mesela burada bize kalıtsal kemik hastalıklarını anlatacaklar. İlk önce displazi diye bir başlık atmışlar. Dis Latince'de olumsuzluk anlamı veriyor. Plazi de e, hücre oluşumu gibi bir şey demek. E buradan displazi hücre oluşumunda e, anormal bir gelişim olduğunu anlatıyor. Demek ki anormal, bununla ilgili anormal gelişim olan hastalıkları anlatacak. E, hemen bir hastalık üzerinden örnek vereceğim.
Şimdi osteopetrozis diyor. Osteopetrozis. Tamam, osteonun kemik olduğunu evet biliyorum. Bu gayet kolay. Ama petrozis daha önce duymadım. Hemen internetten açıyorum ve bakıyorum. Petrozis ne demek? Ee, zaten bu eke benzer bir şey değilse sonuna bir de petrozis ne demek? Tıp yazarsanız e, mutlaka bununla ilgili bir şey çıkar. Tam olarak hastalıkla, sağlıkla ilgili bir şey çıkmasa bile bir İngilizce kelimenin anlamı olarak da çıksa bunun anlamından yola çıkarak bir şey elde edebilirsiniz zaten. Mesela petrozis kaya gibi demekmiş, taş gibi sert anlamında. O zaman burada bana e, kemiğin sertleşmesiyle, taş gibi sert olmasıyla ve belki de taş gibi kırılgan olmasıyla ilgili bir şeyler anlatıyor olabilir. Tamam, anlamına baktıktan sonra daha iyi ilişkilendireceğim. Osteopetrozis, osteoklasta bağlı defektif kemik yıkımı. Kemikler yoğun, katı ve taş gibidir. Taş gibi kemik hastalığı. İşte yakaladık. Ve artmış kemik dansitesi, yani artmış kemik yoğunluğu. Kemik döngüsü azaldığından zamanla kemik dokusu zayıflar ve bir tebeşir parçası gibi kırılmaya eğilimli hale gelir. İşte bu kadar. Neye benzettik? Bunu taşa benzettik. Petrozis'in artık kırılgan demek olduğunu biliyoruz. Şimdi şey diyebilirsiniz. Petrozis'in taş gibi ya da kaya gibi anlamına geldiği benim aklımda nasıl kalacak? Onu nasıl ezberleyeceğim diyebilirsiniz. İçeride yemek yapılıyor. Umarım sesi gelmiyordur. Geliyorsa bile siz beni dinleyin. Petrozis'in kaya gibi anlamına geldiğini ben aklımda nasıl tutacağım diyor olabilirsiniz. Ben de böyle düşünüyordum. Ama e, bunu ayırıp Petrozis'i ele alıp anlamı ne diye internete yazıp anlamını bulup Petrozis eşittir kaya gibi diye buraya yazdığınız zaman ve osteopetrozis hmm, demek ki kemiğin taş gibi olması anlamına geliyor diye ismine bakarak anlamını kendiniz çıkardığınız zaman asla aklınızdan silinmiyor. Hatta benim aklımda en çok kalan şeyler daha önce anlamını bilmediğim halde anlamını o an öğrensem bile bu şekilde birleştirip e, anlamını düşünerek ilerlediğim e, kelimeler ve o kelimelerden çıkan e, diğer hastalıklar benim aklımda çok daha iyi kalıyor. E, ve ikinci defa baktığınız zaman bu çok çok daha derin bir şekilde köklenecek, sizde yer edecek. Bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. E, umarım size yardımcı olur.